Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ben de boyası bakacağız.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Arya ile etkinlik saatindeyiz ve parmak boyası yapacağız.
Evet. Evet.
Arya parmak boyası yapmak istedi.
Yeşil. Yeşil.
Arkadaşlar Arya'nın saçlarına bakın, çok komik durmuyor mu? Arya bu şekli beğendi ve biz bu şekli yaptık video için.
Anne. Açıyorum.
Evet.
Yeşil.
Evet, yeşil. Parmak boyalarımızı gösteriyor Arya arkadaşlar size.
Bu ne diyor?
Göster bakalım neymiş o? Beyaz.
Beyaz.
Arya resim defterimizden şimdi arkadaşlar bir yaprak kendime alacağım.
Anne bak konuşuyor. Konuşuyor anne.
Evet, bir yaprak da Arya'ya vereceğim. Sonra en güzel eseri yapan yarışmamızı kazanır. Yarışma yapıyoruz arkadaşlar Arya ile bugün. Kim daha güzel parmak boyası yapacak yarışması, değil mi Arya?
Evet. Anne boyayı kapatıyorum. Köpek.
Aa, içinden bir şeyler döküldü arkadaşlar.
Anne kendi boyayı
Tamam, bunu da alalım. Şimdi açalım bakalım boyalarımızın ağzını.
Ben açacağım bunu. Koy ben açamayayım. Ben açamayayım. Ama biraz kakım.
Bu tarafa koy anneciğim. Tam sorun değil. Dökülebilir. Birazcık katılaşmış, uzun zamandır oynamadığımız için. Eğer bakalım sıkıntı varsa boyalarımızda yenisini getiririz, olur mu?
Anne sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Bakayım bir.
Ne? Sıkıntı yok anne.
Evet, boyalarımız daha sağlam gibi gözüküyor. Testimizi yaptık. Daha aç bakalım.
Ay anne bu kapakları niye yapıyor?
Kapakları buraya dizelim. Geri kapatacağız ya ağzını. Arya bazı renkleri karıştırmış arkadaşlar. Şuna bakın, pembe, mavi ve yeşil. Tüm renkler birbirine girmiş.
Anne, anne bu güzel, bu iyi, bu da güzel.
Onları açmak istemiyor musun?
Bunu ye.
Kahverengiyi de verir misin bana, kahverengiyi? Ben kahverengiyle bir şeyler yapacağım çünkü. Evet, tamam.
Ben aşkım.
O yeşili de istiyorum. Diğeri turuncu. Bu turuncu değil, diğeri turuncu ama biliyor musun? Ver bakalım yeşili. Tamam, ver bir dakika, bekle. Hayır, masayı boyamıyoruz. Kağıtlarımızı boyayacağız.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi yarışmamız başlıyor.
Anne, anne ben bunu açtım ki.
Arya hadi onu da aç bakalım. Sonra etkinliği ilk bitiren kazanır, tamam mı?
Tamam.
Ama güzel ve anlamlı bir resim istiyorum. Anlaştık mı?
Anne biraz.
Kim daha güzel ve anlamlı resim yaparsa o kazanır.
Anne şu gibi şu gibi. Şu gibi anne.
Süt gibi mi döküldü?
Evet. Anne, anne yok. Anne.
İstediğim boyayı alabilirsin. Ben başlıyorum arkadaşlar. Ben bir ne yapacağım biliyor musunuz? Ağaç yapacağım.
Bu koydum. Anne pembe. Ben de turuncu ve bunlara bir kere bakacağım.
Ne yapmayı düşünüyorsun bize? Arkadaşlar ben başladım.
Anne ben bunları yapacağım.
Arya bizler için ne yapacaksın bugün?
Bilmiyorum.
Bana koy.
Aslında ben baskılı parmak boyası yapacaktım ama baskılarımızı bulamadım arkadaşlar. Yuvarlak uçlu süngerimsi baskılarımız vardı. Onlarla daha iyi resimler, şekiller çıkıyor ortaya. Ama bugün de böyle yapacağız bakalım.
Anne bak ben daha güzel baktım.
Evet, seninki de çok güzel oluyor anneciğim.
Ay anne. Korkucum bir gün.
Arya'yla uzun zamandır bu tarz videolar çekmiyorduk değil mi Arya?
Evet anne.
Etkinliklere ara vermiştik. Şimdi tekrardan etkinliklere birazcık yoğunlaşmamız lazım.
Anne bu.
Çünkü diğer videolarımızı seven arkadaşlarımız gibi bu videolarımızı da seven arkadaşlarımız var. Şimdi ne çiziyorsun Arya'cığım bize?
Parmak.
Parmak. Parmak. Parmak baskısı yapıyor arkadaşlar Arya. Ben şimdi koyu bir yeşil alacağım arkadaşlar. Üzerinde şöyle bir şeyi var. Tabakası, onu çıkarıyoruz. Altındaki boya onu çıkardığımızda kurumuyor.
Anne. Anne. Hop.
Evet, çok güzel anneciğim.
Hop hop hop.
Bakalım ağacım nasıl olacak arkadaşlar.
Köpüşüm köpüşüm köpüşüm. Köpüşüm.
Arya, sence ağacım güzel olacak mı?
Yok.
Bazı yerleri katılaşmış ama boyanın.
Anne bu koyunca bana yazım.
Arya, keşke diğer boyayla yapsaydık anneciğim. Yeni aldığımız var ya.
Anne bu.
Arya bu bitmeden diğerine geçmek istemedi arkadaşlar.
Anne.
O yüzden biz de şimdi bununla devam ediyoruz.
Anne bu sert koş lazım bunu. Anne ben bunun şey yok mu anne?
Tamam, yapabilirsin anneciğim.
Anne ama bu biraz sert.
Sert mi? Başka boyaya geç o zaman.
Tamam.
Boyalarımızın bazıları bozulmuş. Bir dahakine diğer boyamızla yaparız, olur mu?
Anne, anne şu siyah'a bak.
Arkadaşlar bence fena olmadı. <laughs> Şimdilik iyi gidiyor gibi.
Anne, anne, anne sana bir şey diyeceğim.
Bakın.
Anne bu senin olsun. Senin olsun.
Benim mi olsun?
Evet, sen kırmayayım.
Tamam.
Çünkü aşk siyah oldu anne.
Hayır, ağaçlar siyah olmaz. Ağaçlar yeşil olur. Gövdeleri kahverengi olur.
Anne, anne.
Sen bize ne çiziyorsun? Senin resmin ne anlatıyor?
Anne ben arka geçtim. Oscar bu ara diyettim ya, Oscar ben aşk olacağım. Bana bir tane yer.
Arya, ağacımın içinde açık yeşil yapmak istiyorum.
Anne, anne bana bir tane şunu verin. Ben de ağaç olacağım.
O zaman ilk önce gövdesini yap. Bunu al. Benim gibi aşağısına gövdesini yap.
Anne. Anne.
O zaman senin diye etkinliğin sayılmıyor mu şimdi?
Tanıyor.
Tamam. Bu yenisiyle sayacağız o zaman, tamam mı?
Anne.
Evet anneciğim.
Çok iyi mi?
Hayır, bana değme. Hayır, resmimi sakın bozma. Bak oynamam. Oynamam.
Arkadaşlar Arya resmimi mahvetti şu an.
Anne şuraya bakın.
Arya ben üstlere de bir şey yapacaktım ama.
He?
Ben üstlere de bir şey yapacaktım.
Ne bakacağım bakalım?
Şu an bozdun.
Anne bunlara bak, bunlara bak.
Hayır, bir daha böyle yaparsan seninle birlikte etkinlik yapmam. Videoyu kurarım, sen kendin yaparsın.
Tamam bak.
Benimle oyna dedin, seninle oynuyorum.
Anne, anne ben bunu çok bakacağım.
Böyle altına böyle parmaklarınla ağaç şeyi çiz, gövdesi çiz anneciğim. Dümdüz.
Düştüm anne.
Arkadaşlar Arya nasıl hile yapıyor görüyor musunuz? Hemen benim fikrimi çaldı, yetmedi benim kağıdıma zarar verdi.
Anne bak, baktım bunlara.
Kendi kazanmak için Arya her yolu deniyor.
Anne, anne, anne baktım dibinde bakayım. Baktım.
Şimdi yeşille ağaç yapman lazım böyle benim gibi. Bu yeşili al.
Bakalım. Gel bakalım.
Şimdi elimdeki fazla boyayı alıyorum arkadaşlar. Ben de arka tarafta.
Anne boyamış kokuyor.
Arya bu arada çok güzel olmuş biliyor musun?
Buna bakıyor.
Ağacın gövdesi çok güzel olmuş arkadaşlar. Arya'ya bakın ne kadar güzel yapmış. Arya. Aa, bir saniye dur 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 dur. Bekle. Şu kağıda elini silelim bekle. Arkadaşlar ıslak mendili yukarıda unutmuşuz. Şimdi kağıtla Arya'nın elini temizleyeceğim. Uzat bakalım elini. Yoksa yeşil renk çıkmaz. Her seferinde böyle elimizi temizlememiz gerekiyor.
Anne şuna bakayım, şuna bakayım.
Hayır, diğeriyle. Sildim bak, temizlendi artık. Yeşille benim yaptığım gibi etrafının çerçevesini yap. Arkadaşlar ben bir portakal ağacı yapacağım. Arya turuncuyu alabilir miyim? Bir saniye bekle.
Abicim ben de bu kadar yok.
Tamam. Sen de mi portakal? Allah Allah arkadaşlar Arya'ya bakın. Resmen benim resmimin aynısını yapıyor.
Anne çok iyi baktım.
Arya şuna bak. Portakallarıma bak.
Anne sen bana kalkıyorsun.
Evet arkadaşlar şuna bakın.
Ben bakarım. Ben kazanamıyorum.
Tarararat tarat. Yapabilirsin. Ay çok güzel yapıyorsun Arya. Aynı o şekilde böyle yeşil yapman lazım etrafını. Devam et.
Anne sen bak.
Senin için yapayım tamam hadi. Arkadaşlar Arya hep hile peşinde.
O anne. Bana bu boyayı oynayayım bana.
Tamam al sen buna bulut yap maviden. Bulut yap. Elini yine mi batırdın Arya? Al bakalım bunu.
Bekle bakalım. Elini getir. Elini mahvetmişsin anneciğim. Ne yapıyorsun? Getir elini.
Bu kadar bizim üç kat peynir oluyor. Arkadaşlar. Hani bakın bu kadar bizim üç kat peynir oluyor yani.
Evet anneciğim, bu da ıslak mendilimiz oldu. Arya, senin bu elin imkanı yok, düzelmez. Kendin boyanı kendin yapıyorsun. Çünkü ellerini mahvetmişsin. Elinde yeşil ağacı yap. Ben sana yardımcı olacaktım ama benim ellerim bile mahvoldu arkadaşlar. Şuna bak.
Senin elime vuracağım.
Tamam, o eline gelen bütün yeşil boyalarla böyle ağaç çiz kendine, tamam mı?
Çok yakışkan.
Yapabilirsin, ben sana.
Kurumuş bunlar.
Tamam, bir şey olmaz, ben sana güveniyorum, yapabilirsin. Sen başarılı bir kızsın.
Ben ağaç çağırmak.
Tamam, nasıl istiyorsan öyle devam et o zaman.
Ben parmak yapacağım.
Parmaklayacak mısın? Tamam.
Anne ben boya yapacağım.
Arkadaşlar Arya serbest stil çalışıyor. Ben resim yapmaya çalışıyorum.
O. Anne. Anne bu bak.
Evet.
Yapışkı. Koyayım da. Öyle. O yemiyor.
Arkadaşlar bulut yapmaya çalışıyorum ama bulutum çok buluta benzemedi. Tamam, birazcık andırdık gibi.
O ne?
Arya el boyası değil, parmak boyası, ne yapıyorsun? Arkadaşlar Arya bozuyor bütün yarışmayı. Arya yarışma yapıyorduk.
Anne var ki.
Ama böyle eser olmaz ki. Parmak boyasında parmakla yapman lazım. Elle değil. Parmaklarınla doldur hadi o kağıdı. Ben de dolduruyorum, sen de doldur.
Tamam anne. Tamam of ya.
Annelere oflanmaz.
Hop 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 hop. Anne bana o mavi var şey. Ay.
Bir dakika beklemen gerek.
Anne o mavi var.
Tamam, bir dakika bekle, ben bulutumu yapıyorum.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Bulutumu yapıyorum, beklemelisin. Tamam, bulutlarım oldu. Bir dakika, şuraya da azıcık daha süreyim. Buradaki bulutuma yeşil karışmış arkadaşlar.
Anne ben elimi boyuyorum.
Elini boyama anneciğim. Arkadaşlar ayın ellerine bakın.
<laughs> İşte yayın arkadaşlar.
Arya.
Hı.
Hadi alabilirsin, maviyi koydum oraya.
Hı.
Şimdi birazcık da kağıt koparıp kendi elimi şey yapayım, sileyim.
Anne benim elimi silme. Çünkü benim elimi silmeyeyim.
Arya sarıyı istiyorum ben.
Tamam al bakayım.
Aa, sarımız bozulmuş. O da ne? Arya kalk. Kalk kalk kalk, çabuk kalk.
Arkadaşlar robot evimizi temizliyordu. Sonra temizlik yarıda kalmıştı. Şimdi şarjı dolunca tekrardan kendi kendine temizliğe başladı. Arya robotumuza bak. Robotçuk yürü arka odaya bakalım. Arka odalar kaldı sadece arkadaşlar, robot oraları temizlemeye gidiyor şu an.
Robot git. Aga oraya bak. Hop.
Korktum ama Arya bir anda ses gelince.
Ben de. Oy, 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 oy.
Seramız bozulmuş arkadaşlar, o yüzden güneş yapamayacağım.
Anne oraya. Mavi yap güneş yap.
Şu an robot bana değmesin diye çırpınıyorum resmen.
Oh. Yapacağım. Anne elimi kek. Kolumu kek kolumu.
Tamam değebilir, sorun değil. Ondan çıkartabilirim.
Anne kayayım mı? Kayayım mı?
Aa, resim defterimizi yemeye çalışıyor robot. Robotçuk oradan değil, bu taraftan. Arkadaşlar kamera sallanıyor mu bilmiyorum ama robot şu an yanlış yöne gidiyor. Robot bu tarafa. Olamaz, resmen robot bozdu.
<laughs> Anne!
Etkinliğimizi bozdu. Tamam anneciğim, o arka odaya gidiyor. Arka odayı temizleyecek.
Anne kolumu kek.
Bir anda çalışınca korktum. Anneciğim kolunu çekemem, batabilir, sıkıntı değil. Çünkü benim de ellerim berbat bir halde. Ay! Arya ne yaptın? O şekilde değilse daha az kirlenecektin.
<laughs> Anne bir olmaz. Çiğni ya. Kimi?
Kırmızıyı bana verir misin? Hayır tamam, bunu çekme artık.
Çekeceğim anne.
Arkadaşlar Arya beni hiç dinlemiyor.
Anne. Anne koyunma hoca.
Bir daha etkinlik yapmak istemiyorum.
Anne koyunma. Koyunma bak.
Olamaz arkadaşlar. Arya'nın şu haline bakın. Ben seni nasıl temizleyeceğim Arya? Benim ayağım sarılı biliyorsun. Bu şekilde yapmamalısın.
Oy. <laughs> Anne değil konuş bir şey oldu.
Arya. Nasıl temizleyeceğim ben seni?
Anne bir sonra girmiş ya bir konuş. Şimdi. Anne. Ne gidiyorsun artık?
Anneciğim lale yapmaya çalıştım ama laleden başka her şeye <laughs> benzedi.
Anne bak.
Resmimi tamamlıyorum.
Anne bak ben ne buldum.
Hayır hayır, onun yüzünü değil. Arya arkadaşlar, Arya şımarıyor. Ben videoyu durdurmak zorunda kalacağım ve kapatacağım. Ya etkinliğimizi tam yapacağız ya yapmayacağız.
Anne ben burada bak.
Yapıyor musun güzelce?
Bakıyorum.
Tamam. Sadece defteri. Arkadaşlar ayağım sarılı olmasa hiç sıkıntı değil. Arya'yı etkinlik sonrası duşa koyabilirim. Ama şu an ayağım sarılı. Ben kendim bile sadece tekken banyo yapamıyorum. O yüzden Arya'yı şu an yıkamamın imkanı yok ve Arya her yerini boyadı. Biz ne yapacaksak bakalım bugün.
Artık yardım isteyeceğiz bakalım birilerinden. Arya'yı temizlemesi için Filiz teyzesini çağırırız. Belki Arya'nın, değil mi Arya? Arya, bitti mi etkinliğin?
Bitti.
Hadi devam et, benimki bitti.
Anne benim
Arkadaşlar bakın benim etkinliğim böyle oldu. Şimdi buralara da birkaç tane kuş çizeceğim. Arya, senin etkinliğini görelim. Ver bakalım bir.
Benim etkinliğim de mahvoldu.
Arkadaşlar Arya ne diyor? Benim etkinliğim de mahvoldu diyor. Arya, bu çok değişik bir ağaç. Çok güzel olmuş arkadaşlar. 3 yaş etkinliği için bence güzel. Burada da Arya yine bize bir şeyler anlatmaya çalışmış.
Anne saymıyor mu?
Efendim?
Saymıyor mu?
Sayılıyor tabii ki de anneciğim. O benim etkinliğim, senin etkinliğin.
<laughs>
Neden sayılmasın? Tabii ki de sayılıyor. Hadi devam et. Birazdan bitirelim.
Tamam.
Sonra arkadaşlar en çok beğendiklerini bize belirtsinler. Arya'nın etkinliğini beğeniyorsanız arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Benimkini de beğeniyorsanız arkadaşlarınızla paylaşarak bildirimleri açmayı unutmayın.
Beğenmeyin yani.
Anneninkini beğenmesinler mi?
Evet.
Arkadaşlar M'den kuş yapmaya çalışıyorum şu an. Keşke yapmasaydım. Olmadı <laughs> istediğim gibi.
Mahvettim.
Evet, mahvettim anneciğim gerçekten. Güzelim resmi batırdık.
Ay şuna bak, buna bak. Buna bak, daha güzelmiş. Buna bak, bak.
Hayır, sen kendi resmini yap. Ben kendi resmimi yapıyorum zaten. Arkadaşlar kuşlarım olmadı. Nasıl yapacağım? Nasıl düzelteceğim ben bunu?
Anne sen de buna bak. Bakayım.
Ben kara kalem çalışmasında iyiyim Arya. Parmak boyası bana göre değilmiş.
Neden?
Arya bu öyle kuştan da başka bir şeye benzedi. Ne bu? Araba gibi duruyor arkadaşlar. Şuna bakın.
Anne buna bak, elime bak. Anne elime bak.
Hadi etkinliğini bitir şimdi, arkadaşların önerisini sunacağız. Hangisini beğenecekler diye. Etkinliğine devam et.
Tamam anne, kulağım boyardım. Hop. Hop.
Arkadaşlar yarası gibi olmadı mı daha çok? Sanki
Arkadaşlar yarası gibi olmadı. Yarası gibi olmadı.
seninki de pembeli yeşilli bir ağaç gibi olmuş. Arkadaşlar umarım robotun sesi sizi rahatsız etmiyordur. Çünkü sesi bayağı çok çıkıyor robotumuzun.
Anne bakayım mı?
Neye bakacaksın?
Bitti mi etkinliğim? Benim bitti. Ben daha fazla bir şey çizmeyeceğim.
Benim
Bu kadar benimki. Arkadaşlar şimdi oylama sırası. Bakın bu Arya'nın annesinin resmi. Buradakiler kuşlar, buradakiler bulut, buradaki ağaç. Buraya da laleler yapmaya çalıştım. En çok bu sanki bir tık laleye benzedi.
Bana benimki
Diğerleri kalp gibi oldu. Burada ağacımız var. İçinde portakal meyvelerimiz var. Portakal ağacı yaptım burada. Çünkü Arya nerelisin Arya sen? Adana.
Evet.
Arya aslen Adanalı. Arya'nın babası Adanalı olduğu için doğma büyüme İzmirli ama Arya normalde kimlikte Adanalı arkadaşlar.
Anne ben de benimki de kalbik dedi.
Şimdi Arya'nınkini de gösteriyorum hemen size. Arkadaşlar Arya burada değişik bir çalışma yapmış. Şuna bakın. Burada ağacın gövdesi var ama düzensiz giden bir ağaç bu.
Anne. Anne.
Hayır arkadaşlar şuna bakın. Arya ne yapıyorsun? Hemen içine koy. Hemen çabuk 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 halımıza dökülebilir.
Korkma anne korkma.
Ve yanlarına Arya bu pembeler ne anneciğim?
Normal ben kuş baktım.
Kuş. Arkadaşlar Arya yeni bir ırk üretti. Pembe kalın <laughs> kuşlar. Öyle söyleyeyim size.
Anne, anne var mı?
Arkasında da dediğimiz gibi özgün bir çalışması vardı.
Anne, anne.
Arya'nın etkinliğini beğendiyseniz arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Benim etkinliğimi de beğendiyseniz kimin kazandığına siz karar vereceksiniz. Benim etkinliğimi de beğendiyseniz benim için de arkadaşlarınıza videoyu göndermeyi ve bizleri paylaşarak destek olmayı unutmayın. Arya, arkadaşlar ne yapsınlar anneciğim?
Abone.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. El salla arkadaşlara. El salla, el salla, el salla. Ben de böyle boyalı ellerimle el sallayayım.
<laughs>